Herkese selam arkadaşlar, ben Efe. Bugünkü videomuzda bayağı bir altın kasa açacağız. Arkadaşlar, bu tür altın kasa açılımlarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız devamını çekmeye çalışıyorum her zaman. Önce şuradaki ödüllerimizi alalım. Aldık ve altın kasamız var. Ve geldi mi? Gelmedi. Öldü mü? Yok. Hiç değiştirmem daha iyi. Şimdi şurada tamam. 3600 etkinlik puanımız oldu. Ondan da açacağız bir tane. Zıplatalım, zıplatalım, zıplatalım ve yine mi? Yine gelmedi. Tamam. Taktik yapalım o zaman. Taktik yapalım bence. Dilimizi bir değiştirelim. Sonuncu kasamızdan gelecek mi o da? Yani ben bu dili alınca yani olan daha çok artıyormuş karakter çıkarma oranı. Ben öyle duymuştum en son. Öyle mi değil mi tam bilmiyorum. Ama öyleyse bir karakter verirse çok güzel olur. Çünkü 3 kasadan 0 karakter çok kötü olur. Gelmedi değil mi? Tamam. Boş ver. Hiç değilse karakterlerimiz yükselecek. Daha da daha iyi oyunlar oynayıp daha daha iyi karakterler inşallah çıkartılacak. Şuradaki altın kasaya ne kadar kalmış ona bakalım bari. Çok da yokmuş. Rum kasa var evet. Ama rum kasaya kalmadan galiba biter benim bu hak. Bence bitecek bu hakkım. Bir gün 4 saat yetişmez. Yani şuradan 140 puan desek. 120 puan desek. Zaten yine yetişmez. 120 desek. Şuraya baya baya maç atsak ancak şuraya gelir. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarla görüşmek üzere. Bay bay.